Şu, şu asas var ya, G G oldu.
Yürü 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 yürü. Benimle beraber yürü. Yürü benimle beraber. Ben sana öyle bir kestirme yapacağım ki. Haç tovunu aç. Haç tovunu aç.
Evet.
Önümde var. Önümüz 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 önümüz. İçinde kes taşından kes. Toraş.
Lan vur amına koyayım.
Z'le lan Z'den yürü Z'den. Birliğe dön.
Ananı sikeyim.
Birliğe dön. Birliğe dön. Birliğe dön. Kes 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 kes. C C'ni aldım. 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 Dön arkanda tekrardan. Süpere düştüm. Birli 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 birli. Tor açtım tekrardan oraya. Torlu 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 torlu. Z'den yuvarla. Aldım Okan'ı. Aldım Okan'ı.
Oy, şuraya klip al.
Kuryana gel. Dön Kuryana. Kuryana dön. Kuryana dön. Kuryana dön.
Ananı sikeyim, klip al buraya.
Aldım dokuz yüz altmış. dokuz yüz altmış aldım. Tekini, tekini aldım tekrardan. Tekini aldım. Tekrardan tekini aldım. Benle ver. Beni çık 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 çık. Benim C C'm al. C C'm al.
Oy.
C C'm al. C C'm al.
Tavşan gitmiş ekine, kulakları dikine, yar amına bal mı sürdün, çok kaplı geldi üstüme.
Yürü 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 yürü. Çekti gibi çekti gibi çekti. Bekle bekle Nova vursun ha bekle bekle bekle. Arkadan gel beni gör. Beni
Of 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 of. Ben kestim lan. <laughs>
Klip mi aldın? Neyi klip aldın? Bakayım bakayım bir neymiş o? Uyandık abi yazmış. Benim mikrofon kaliteli ya. Şöyle arkadaşlar bir uyanalım beraber. Hadi uyanalım. Kendi kükrememden korktum. Oğlum böyle mi çıkıyormuş lan ses? <laughs>
Hmm, V S için geldi herhalde.
Mage oynayanlar genelde öğrenci oluyorlar bu arada, evet. Ben de öğrenciyken Mage oynuyordum. G M oldum. G M'likten ayrıldım, Warrior'a geçtim. Niye? Çünkü G M arkadaşlarım var. Bana item veriyorlar. Ee, o yüzden artık Warrior oynayabiliyorum. Eskiden alamıyordum çünkü öğrenciydim. Artık param var. <laughs>
Alın size V S. Alın size V S.
Warrior'un öldü. G G's, G G's. Bilerek kaçıyorum. Skill'ler de dönsün. Bu da benim yaram. Aa, Priest gelmiş. <clears throat> Priest.
Bir saniye kala aldık ya.
Sağ ol, sağ ol.
Abi hiçbir zaman umudunu e, yitirmeyeceksin. Son hiçbir zaman.
Hiçbir zaman yitirdim. Orta, bir ortaya günün anlam ve önemine e, mutabık konuşma yapabilir misin lütfen?
Bir, bir konuşma yapabilir miyim? Arkadaşlar hiçbir zaman ne olursa olsun yılmayacaksınız. Bir kapı açılır, bir kapı kapanır. Hiçbir zaman negatif düşünmüyoruz, pozitif düşünüyoruz. Sonuna kadar mücadele ediyoruz. Ee, biliyorsunuz birçok zengin yokluktan gelmiştir.
Adama zorla oyun bırak. Vallahi Warrior bak. Sana bir güzellik yapacağım. Bak daha demin ki Warrior'a yaptım bu güzelliği. Atak silahını da buraya koyuyorum. Ha, koyulmuyor. Çok özür diliyorum. Ne koyalım şuraya? Şunu koyalım. Ah, böyle. Bak atak silahım bile Murkyanguk. Hadi. Of. Uh. Öldüm öldüm dirildim. Yani sonra Norfi yok kuryan.
Don't be a tease, just give
Aa!
I'm full of freakiness, so give my cat a kiss and make it purr so we
Ay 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 ay.
Before we kick it, you gotta get it soft and wet so we can kick it. You gotta lick it,
Bumbararara.
you gotta get it soft and wet so we can kick it. Baby, work it.
Bararara. Bak şimdi harekete bak. Warrior'dan yüzde on atıyorum. Canımı fullüyorum. Dexter'i taktım. Güle güle diyeceğiz şimdi. Hoppa. Gel buraya Gökhan. Hayırdır Gökhan?
Vuralım. Şu, şu Warrior'ı tekler miyim lan aradan? Dur bakayım.
<laughs> Lan ne oldu orada? Oğlum adam.
Tamam bekle. Sağa doğru dön kanka, o şeye doğru. Şeye doğru.
Adam tek yedi amına koyayım. Çek beni. Dedim iki atarım dedim de tek yedi.
Gel kanka gel.
Kazo. Kazo. Böyle bakayım, pot basmayacağım kaçma diye. Belki basarım. O da benim inisiyatifim. Hadi basalım. Güzel. Güzel V S'ydi. Teşekkürler. üç K dört K falan canla pot basmaya başladım.
Ben de öyle yapacağım. Ama her dakika wow. <laughs>
Eline sağlık Sasuke.
Kimi kesebilirim lan ben buradan? Kairo efekt hazır. En sağda kitini sikerim ben seni şimdi ya. Çek baba.
Sütü mü tuttu gene?
Ay adamı kestim ya lan.
Helal.
S C de bitti. Bak ben Devil T S basmayacağım. Sen Devil T S'li. Bir dakika ama. Hadi. Başla. Eline sa-, sa- Allah'ım. Allah'ım ben ne yaptım? Eline sağlık. Biri mi vardı burada? Allah Allah. Asas var önümde bak burada. Yalnız. Asas'ın ismi de Yalnız ha. Bak açtım Asas'ın görünmezliğini, gördün? Bak aa şey yedi lan. Bu Asas öldü ha. İnanmıyor musunuz bana? İnanmıyor musunuz bana? Bir daha düşünün.
Çekilin.
Abi bak bir şey yapacağız. Lingim doluyor. Ben beynimi kullanacağım şimdi. Hazır olun.
Ha, bizi öldüreceksin değil mi kanka?
Hayır abi. O, o hata yapmaz. Bekle gör aman abi.
Hadi.
Cem sekizinci ayında. Cem'cim hoş geldin. Teşekkürler.
Kalkmaya hazır olun abi. Hazır kalkmaya. Kalk. Kalk.
Abi adam presok yapamayan iki tane mal var.
Amına koy.
İşte bak. Keşke konuşmasaydım. Şu ağzımı açtım. Dur bari zehirlen keselim. Lan bir gelsene bir. Bir şey soracağım kardeşim. Elindeki artı kaç? Elindeki artı kaç? Elindeki artı kaç? Ulan var ya. Ben süper limalistiyim ama keserim lan seni. Gel buraya. Ah. İki okçu birden dalıyormuş bana. Ben de diyorum ki heltim niye o kadar hızlı? Bak iki warrior gelsin. Vallahi iki versus bir atacağım. Bak ölümüne evimde. Ölümüne. Bak mesela bu warrior'ın kaçacak. Bu warrior kaçacak. O yüzden kaçmasını engelliyoruz kardeşimizin. Bıraktı bıraktı.
Yani hiçbir şey zoruma gitmiyor. Hiçbir şey zoruma gitmiyor. Yani şunu ölüyorum yani. Yani şuna kesiliyoruz ya şuna. Hiçbir şeyi yok adamın ya. Bir de büyümüş bak bak bak. Baya baya.
üç iki bir sıfır. Adam R ile bin üç yüz elli beş yedi. Bak. R ile bin üç yüz elli. İyidir Barış'ım, sen ne yapıyorsun?
İyidir, ne yapayım ya. En sonunda Warrior dizeyim dedim. <laughs> Neredesiniz?
Ben onların sol taraftayım.
Tamam, bowl'un oradan geliyorum.
Kaçamayacaksın ki.